Evet herkese merhaba arkadaşlar, ben Kerem ve bugün sizlerle birlikte Dead Trigger iki oynayacağız. Yine çok hızlıyım ya ulan. Ne kadar hızlı bir insanım. Türkçe var mı? Almanca. Ne oluyor? Evet arkadaşlar, geri döndüm. Az önce e-posta falan çıktı. Şeyden giriş yapmak için. İspanyolca bilmem neyce bilmem neyce bilmem neyce. Tamam, Türkçe yok, anladım. Tamam. Play. Keşke Türkçe olsaymış ya. Bilmem ne bilmem ne. İnşallah yükleme falan yapmaz ya. Oyunu ilk defa açıyorum, o yüzden böyle şeyler sordu. Videoyu oyunu ilk defa açtığınızda açınca biraz sıkıntı olabiliyor. Videoyu oyunu ilk defa açtığınızda açınca sıkıntı. Nasıl bir cümleydi lan o? Aman. Ses bir çıktı bir çıkmadı, bir şeyler oluyor. Helikopter geçti. Dead Trigger iki yazdı. Bir araba ve bu bu ben miyim? Evet, o benim galiba. Böyle bakıyorum. Böyle yürüyor. Tamam, yürüyor. Uy, uy, uy. Yürüyeyim mi ha? Ha? Selam araba, vurabilir miyim? Vurma tuşu ne? Onun ne? Zıpla, zıpl zıplanmıyor mu? Ama eskiden oynuyordum da unuttum ya. Eskiden bayağı bir oynuyordum. Some, some water. Biraz su falan diyor. Su verir misiniz mi? Ne? Öyle bir şey dedi galiba. Biraz su, su, biraz su, su falan dedi. Ben de geleceğim mi? Yok, gelmiyor. Orada su dileniyor. Bu ne lan? Ha, o su mu? Ha, suyu şimdi bu adama götüreceğim. O biz yardımsever bir insanız. Ben biz kötü insan mıyım? Oyun çok unutmuşum lan ben. Bu oyun güncellenmiş, ben böyle başlamıyorum. Lan! Adam yemiş. Lan o su isteyen adam değil miydi? Lan adamı yemiş, oha. O ne lan? O binayı yıkamaz herhalde. Ha, yıkamadı lan, sadece vurdu. Yıktı sandım. The Titan isn't aware of you falan okuyamadım lan. Keşke zıplayabilsem, ben zıplayarak yürümeyi çok seviyorum. Bir de nasıl şey yapıyoruz? Üstüne mi basıyoruz? Aa, buradan aşağı düşüyorduk. Evet. Burayı hatırlıyorum. Aşağı düşüyor. Evet. Doğru hatırlıyorum. Tamam ya, tamam, hatırlamaya başladım. Şimdi buradan mı? Yolumuzu değiştirmek zorunda. Underground Park. Ve Mission Com görev bu muydu acaba? Bir de siz beni duymazsınız falan, biraz kısayım şunu. Ya da şöyle yapayım hani. Don't walk around with open door falan. İşte burada tutorial mı veriyor burada? Ne bu? Tutorial yok lan. Tutorial farklı bir şey. Tutorial az önce verdik abi. Salla ya bana. Buna vurabilir miyim? Ona zaten vuran vurmuş.
A- abla. Lan zombi. Ha tamam, ekrana dokunuyor. Bu arada ekrana şey geldi, kan çok güzeldi. Burada biri var mı? Kesin vardı zaten. Bu galiba görevlerin bölümleri var. Ve buraya geldiğimizde objective complete diyor. Yani görevin bir bölümünü tamamlamış oluyoruz galiba. Şöyle mi ki? Ha dur dur tamam. Ha biz tutunca ona doğru sıkıyormuş zaten. Bu oyun değişmiş. Aa abla onu sıkacaktım lan.
Glad to see you here.
O bu kim, sevgilimiz mi?
I've been stuck here for ages.
Gel. Canım gel.
All right, let's roll.
Ha, yok lan yok, bu görev arkadaşımız galiba.
Follow me.
Biz polis miyiz?
I know a shortcut.
Follow me. I know a shortcut. Lan yürü yürü, geri zekalı, hızlı yürü. Ya bir git, ben yürürüm ya. Salak.
Watch out!
Watch out, watch out, watch out, watch out. Hadi ben şu elimizdeki diğer şeyi daha çok beğendim. Lan sen benim sevgilime mi ya şey yürüyorsun? Bence o bizim sevgilimiz değil ama bence biz bunu seviyoruz. Evet, oyunun olayını anladım ben. Damn, it's closed. Hold on.
No problem.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Trouble.
Get ready for some trouble. Aa geliyorlar. Ben, ben seni koruyorum. Biri bana vurdu lan galiba. Ha yok, o nereden geldiğini gösteriyor. Bir dakika, para var orada, almak istiyorum. Bir de mermi bitmiyor galiba. Evet, objective complete. Açabildim mi? Ha yürü lan. Ya da kibar olacağım. Yürür müsün canım? Arkadan geliyor musun lan? Yok, gelmiyorlar. Ha, yürüsene geri zekalı, ben takip ediyorum işte. Üf, senin bekleyeceğim ben ya. Zaten buraya geleceğin her yerden belli. Gel lan gel. Bayanlar önden diye bir laf var da bu oyunda işlemiyor. Çünkü kadın çok yavaş. beş dakika oldu. Oha ne ara oldu. Continue. Keşke aşağıda recorded by Mobizen yazmasa yani. Beni o kadar fazla rahatsız etme de sizi ediyorsa yorumlarda belirtebilirsiniz.
All right, let's go.
Abi ben başka silah alabilir miyim? Bana silah versene. Ya görevden sonra gelsene buraya. Bize gel bize, evet. Oh o ne lan? Ha bu canavar az önceki. Sık kafasına, sıkıyorum şu an. Ona doğru tutuyorum da buna sıkılmıyor. Abla ne yapıyorsun? Salak gibi bekliyor. Ya da bu ablamız gibi. Buna yan bakamam. Lan uzatma oradan elini, uzatma. Nasıl geçeceğim lan ben buradan? Geçemiyorum. Ha buradan geçeceğim. Elini uzatma, elini uzatma. Aşağı mı düştüm lan? A- aşağı düştüm.
Uf! Ne koydu be? Kaç lan kaç. Koşulmuyor, hızlı koşma yok. Of ya, bütün yolu kaybettim. Ha, buna sıkıyorsam patlar. Oh yeah. O mermi veriyor bunlar, çok güzel. Acaba galiba oradan düşmem gerekiyordu. Ya ben kazmalığımdan düşmedim. Düşül, düşülüyordu oradan, düştük. Lan kimi yiyorsun orada? Yalnız yiyorsun. Abi aslında bu oyunda düzgün silahlar var mıdır acaba? Varsa çok güzel olur böyle. İleriki bölümlerde silah açılabiliyorsa çok güzel olur. Çünkü çok efsane bir oyun. Bence bunu seri yapak. Büyük ihtimal yaparım ben. Çok hoşuma gitti çünkü. Hem ben oynamaktan zevk alıyorum. Hem de video çekerek oynamış olurum. Video çıkmış olur. Çok mantıklı. Headshot'tan üç lira verdi. Kire sadaka veriyor sanki. Şerefsiz üç lira verdi. It's locked. Look. Ha, şurada anahtar vardı. Evet, hatırlıyorum. Oyunu çok küçük küçük hatırlıyorum. Sen, aa sen su isteyen abi değil misin? Yok lan, bu başka biri. Ha, anahtarım benim. Bir oyun mu sapıttı? Ne oluyor? Ha yok. Ne sapıttı sandım. Aç burayı. Ulan bu kapıyı kırardık lan biz aslında. Şu, şu diğer elimizdeki şey var ya. Ne o? Bu şeyle kırardık biz onu bununla. Onun ismini bilmiyorum. Onunla kırardık. Bu ne lan? Para mı? Ha, para çıktı içinden. Oha, yüz altmış dolar mı çıktı o? Meet. Ha, şeyle buluşacağız kızla. There she is, get to the car. Arabaya gidiyorum, geldim. Arabayla nereye gideceğiz? Arabayla nereye gideceğiz? Ulan o arabaya binmeyeydik ona. Oh. sekiz dakika oldu ya. Biraz daha uzatabiliriz bence. Bir görev daha yapalım. Çok uzarsa görev kapatırım. Yapsam mı? Yapayım ya, yapayım. Az önce bu arada Real Boxing videosu attım YouTube'a. Ozan üç video birden attı. Hmm, burada laboratuvar gibi bir şey var. Burayı hatırladım. Ödülümü verdi bana. Painkillers. Ablam sen yap ondan. Build. Sorry, line is for you. Ha, back. Abla bir dakika. World map falan eyvallah da abla sen bana taramalı yapabilir misin, taramalı? Bu ne lan? Reklam mı bu? Yo, bu Oyunun ilerleyen bölümleri mi? O kadar çılgın silahlar mı var? Oha lan, bu ne? Reklam mı bu? Ne bu? Anlam veremedim biraz. Ha evet, o reklam. Ya oyunun reklamını yapmışlar. Oha, biz üç bölümü ne ara bitirdik? Easy'de oynarsak yüz yirmi kağıt. <laughs> yüz yirmi dolar. Normalde hard. Arkadaşlar ben normalde oynayacağım. Easy'de de oynamayacağım. Şeyde de oynamayacağım. Enable recording ne? Neyse evet, bu görevi de yapalım. Biraz uzayabilir. Sıkıntı olmaz. Bir şey olmaz aynen. Bu kim lan?
What do we have here?
Biz miyiz bu?
Enter the world of
Yok lan, biz buyuz aynen. Biz coolca yürüyoruz. Salak gibi koşmuyoruz biz. O salak. Aa, bu sefer ablayı mı kurtaracağız lan yoksa? Ha, buradan gidecekmiş. Körüm galiba. Atma beni ölümlere, atma beni ölümlere. Lan şarjörünü tüküreyim. Abi zormuş ha yalnız. Kolay değil oyun.
next one.
Kim bilir hard'a alsak ne olurdu lan. Ama easy'de oynamam. Belki ileride çok zorlaşırsa. Bu ne lan, nasıl bir zemindi o? Ben de gidiyorum etrafı inceliyorum. Zombi öldüreceğim. Aa, o kim lan? Ha, bizim yerimize mi öldür? Ha, o az önceki herif. Bunu patlatayım mı? Patlatacağım. Bekle canım. Ne, ne canımı lan? Yürü lan teneke. <laughs> Canım falan değil o. Keşke kızla lan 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 lan. Keşke kızla birlikte çalışsaydık ya. Şu herifle çalışmak istemiyorum ben. Lan niye kapıyı kapattı? Şerefsiz beklemedi beni. Vay namussuz. Kız öyle değildi, o yardımseverdi. Bir dakika, arkamda zombi var, arkamda. Göstermesi zombinin nerede olduğunu çok güzel olmuş vardı. Yoksa ölürdüm ben. Yanımda var. Çok fazla geliyorlar ve silahımız o kadar hızlı değil. Şarjörü de çok yavaş değil.
Nice.
Ulan ne kadar şerefsiz bir insanmış ya. Şerefsiz ya. Burada açtı kapıyı, bizi beklemedi şerefsiz. Get the box from out. Burada biri yok değil mi? Ulan her yerden çıkabilirler. Lan aa, öldürdün mü onu? Adamsın lan. Ulan zombi adamsın. Bu, bu bayılsın ama kurtarmak istemiyorum. Geber lan, sen bana kapıyı tutmamıştın. Oldu mu lan şimdi?
That was
Senin ölünü öldürürüm. Neyse tamam, ben gidiyorum. Ölünü öldürürüm. <laughs> Evet. Dın dın dın. Dırırın. Dım dım. Avcı efsane bir oyun yapmışlar ama. Birazdan Google Play'e girip beş yıldız vereceğim ben bunu. Hay tövbe tövbe, bir hızlı değiştir şu şarjörü.
thanks.
Şarjörü mü değiştiriyorum, mermi mi dolduruyorum? İşte aynı şey lan onlar. Değil mi? Aynen. Umurumda bile değil zaten. Farklı şey olsa bile bir şey olmaz. Umurumda mı? Siz anladınız benim ne demek.
Are you hungry? Biri aç mısın dedi. Are you hungry dedi. Niye öyle bir şey dedi? Neyse ben hızlı hızlı yapayım da bari video çok uzamasın çünkü sıkılırsın. Oh yeah, ben öldürecektim lan onu. Aa sen oh yeah ulan sen var ya sen abla sen büyüksün ya. Geldin beni kurtardın, çok teşekkürler canım. Kahve içmeye gidelim mi? Tamam gideriz biz bir ara. O dört yüz lira verdi lan. Hani şey veriyordu? iki yüz kırk. Ha iki yüz kırk mission vermiş. Bru Brutality'den yirmi üç dolar vermiş. Money Fund'dan da iki yüz on bir dolar. Vay iyi para. <laughs> Şimdi silah yapılabiliyorsa yapalım ve ondan sonra bölümün sonuna gelelim. Dım dım. Awesome. My... Oo M P beş. Oo M P beş yapacağım. Uf, işte ben taramalı derken bundan bahsediyordum adamım. Yap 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 complete. Oh yeah, artık yeni bir silahı var. M P beş K. M P beş. M P beş. Dıp dıp. Username. Ne olsun ismim? K O. K O. K O yapayım mı? K O. K O. Niye büyük harf yapamıyorsun? Büyük harf olmuyor. Olsun K O. Küçük harf olsun. Çok kısa değil mi? Çok kısa diyor. K O. K O çok tatlı bir isim ama. K O Gaming yapacağım o zaman. Gaming. Bu oyun online mı lan yoksa? Yok lan değildir. Online olmasın istemiyorum. Password mu? Bir şifre istiyor. Şifremi girip açacağım. Evet arkadaşlar şifreyi yazdım ben. Niye? E-mail. E-mail falan yazmak istemiyorum ben. O ikinci level olduk bu arada. Neden öyle bir şey istedi onu anlayamadım ben. Ona bir anlam veremedim. Yani niye şifre falan istedi? Oyun online online'ı da var galiba oyunun. Yok acım yok ben. Oynamayacağım bu oyunu. Bunu da normalde oynayacağız bu arada. Hard'da ya da Easy'de oynamayacağız. Normalde oynayacağız. Neyse arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Ben de size like atmayı ve abone olmayı unutmayın. İyi günler.